PC'niz birdenbire yavaşladı mı? Dün PC'nizin normal olduğunu ve bugün bir tuğlaya benzediğini biliyor musunuz? Bu sihir değil, arkasında her zaman bir sebep vardır. Çoğu zaman bu durum aşağıdakilerin bir kombinasyonudur: arka plan programının her şeyi emmesi, diskin dolu veya %100 kullanımda olması, güncellemenin gizli çalışması, virüs veya hatta parçanın arızalanmaya başlaması. Buradaki fikir basit, benimle birlikte bir tür kontrol listesini takip edeceksiniz. Windows'u yavaşlatan şeyin ne olduğunu bulana kadar her adımda olası nedeni ortadan kaldırırız. İlk hızlı test, bu sadece geçici bir çökme mi? Her şeye bulaşmaya başlamadan önce birçok insanın atladığı temel şeyleri yapın. Yapabildiğiniz tüm programları kapatın. Önemli olanı kaydedin. Bilgisayarı başlat menüsünden yeniden başlatın, sadece dizüstü bilgisayarın kapağını kapatmayın. Tekrar açtıktan sonra şunu fark edin. Yalnızca belirli bir programı açarken mi yavaşlıyor? Yoksa şifreyi girmeye gelince başlangıçtan itibaren yavaş mı oluyor? Yalnızca bir programsa sorun muhtemelen ondadır. Her şey ağırsa sebep daha derindir ve sonraki adımlara devam etmekte fayda vardır. Görev yöneticisini Windows X-Ray olarak kullanın. Şimdi makinenin kaynaklarını kimin çaldığını görelim. Birinci görev yöneticisini açmak için CTRL, Shift Escape tuşlarına basın. İkinci basit sürüm görünürse daha fazla ayrıntıya tıklayın. Üçüncü CPU, bellek ve disk sütunlarına bakın. Önemli sorular. Listenin başında her zaman neredeyse %100 CPU kullanan bir program var mı? Bellek neredeyse her zaman %90'a yakın mı? Disk sütunu siz hiçbir şey açmasanız bile %100'de kalıyor mu? Tanıdığınız bir oyun, tarayıcı veya başka bir uygulama görünürse onu normal şekilde kapatmayı deneyin. Kullanmadığınız bir şeyse ve sisteminize ağırlık yapıyorsa, onu kaldırmanın zamanı gelmiş olabilir. Sorun sistemdeki bir sorundan kaynaklanıyorsa, örneğin, antivirüs, Windows Update, kötü amaçlı yazılımdan koruma hizmeti yürütülebilir, onu yine de devre dışı bırakmamak daha iyidir, önce bir sonraki adıma bakın. Güncellemeler, antivirüs ve arka plan uygulamaları. PC sıklıkla birdenbire yavaşlar çünkü Windows perde arkasında güncelleniyor. Antivirüs tam tarama yapıyor. Bazı bulut programları, OneDrive, Google Drive vb çok sayıda dosyayı senkronize ediyor. Ne yapalım? Windows Update hizmeti veya benzeri bir şeyin çok fazla disk, CPU kullandığını görürseniz, bir süre bekleyin, bitmesine izin verin. Antivirüste, çalışan bir tarama olup olmadığına bakın ve mümkünse taramayı bilgisayarınızı yoğun olarak kullanmadığınız bir zamana planlayın. Bu bulut uygulamaları senkronizasyonu duraklatmanıza olanak tanır, her şey donuyorsa duraklatın, bilgisayarı kullanın ve ardından devam edin. Bir süre sonra bile bunların hiçbiri azalmazsa, o zaman bu artık sadece sıkıcı bir güncelleme değildir, araştırmaya devam edin. Disk dolu veya %100 kullanımda.
Neredeyse dolu bir disk, özellikle de hala mekanik bir HD ise, Windows'u çok daha ağır hale getirir. Ayrıca indeksleme, antivirüs veya sistem hizmetleri nedeniyle diskin %100 kullanımda olması yaygındır. Pratik adımlar. Birinci dosya gezgini bu bilgisayarı açın ve C sürücüsünde ne kadar boş alan bulunduğunu görün. İkinci 15-20'den az serbest madde varsa temizleyin. Geri dönüşüm kutusunu boşaltın. İndirilenler ve videolardaki artık ihtiyacınız olmayan dev dosyaları silin. Geçici dosyaları kaldırmak için disk temizleme, depolama algılama aracını kullanın. Görev yöneticisi hiçbir şey açık olmasa bile diski uzun süre %100 gösteriyorsa, kullanmadığınız programları kaldırın. Aynı anda iki antivirüsün kurulu olmadığından emin olun. Eski bir HDD'ye sahip bilgisayarlarda bu, bilgisayarın yorulduğunun veya arızalanmaya başladığının bir işareti olabilir ve SSD genellikle yavaşlığın çoğunu çözer. Windows ile birlikte başlayan programlar. Başka bir klasik kötü adam, P'yi açtığınızda birçok şey kendiliğinden açılıyor. Bunu görmek için birinci görev yöneticisini tekrar açın. İkinci başlangıç sekmesine gidin. Üçüncü Windows ile açılması gerekmeyen her şeyi, oyun istemcileri, başlatıcılar, yazılım güncelleyicileri vb devre dışı bırakın. Tanımadığınız ve sistemden veya antivirüsünüzden görünen öğeleri devre dışı bırakmayın. Açık olana odaklanın, yalnızca bazen kullandığınızı bildiğiniz şeylere. Virüslere, reklam yazılımlarına ve diğer istilacılara karşı tarama yapın. Bilgisayarınız aniden yavaşlarsa, garip pencereler açmaya başlarsa veya yüklediğinizi hatırlamadığınız programlar belirirse, kötü amaçlı yazılımdan şüphelenin. Bunu şu şekilde yapın. Windows güvenliğini açın ve tam tarama yapın. Yüklü başka bir güvenilir antivirüs yazılımınız varsa, onu da tarayın. Araç çubuklarını, mucize iyileştiricileri ve yakın zamanda ortaya çıkan tüm şüpheli programları kaldırın. Bunları kaldırdıktan sonra yeniden başlatın ve performansın iyileşip iyileşmediğine bakın. Sı, toz ve yorgun parçalar. Dizüstü bilgisayarın çok ısınması, fanın her zaman maksimumda olması ve klavyenin ısınması, işlemcinin yanmayı önlemek için hızını düşürdüğünün işaretleridir. Bu da her şeyin yavaşlamasına neden olur. Yapabilirsiniz. Dizüstü bilgisayarınızı sert bir yüzey, masa üzerinde kullanın, asla yatak veya kanepe üzerinde kullanmayın. Havalandırma deliklerini yumuşak bir fırça veya basınçlı hava kullanarak dikkatlice temizleyin. Masaüstü bilgisayar yıllardır kullanılmışsa, anlayan biri tarafından içinin temizlenmesini sağlayın. Bilgisayarınız dinlenme halindeyken bile sıcak ve yavaşsa, bu, donanımın daha derinlemesine kontrol edilmesi gerektiğine dair bir uyarıdır. Yükseltmeye veya yardım istemeye değer olduğunda.
Tüm bunları yaptığınız ve bilgisayarın acı çekmeye devam ettiği zamanlar vardır. İki olasılık var. Donanım sınırı, bugün kullandığınıza göre çok az bellek, çok eski HD veya çok basit işlemci. SSD'ye ve daha fazla RAM'e yükseltme genellikle eski makineleri mümkün olduğunca dönüştürür. Daha ciddi sorun, HD'den gelen garip sesler, sürekli hatalar, formatlamadan sonra bile çökmeler. Ayrıca bazen yeni bir sistem güncellemesi, performansı düşüren bir hatayla birlikte gelir. Windows güncellemesinden sonra her şeyin daha da kötüleştiğini fark ettiyseniz, bu hatayı düzelten daha yeni bir sürüm olup olmadığını görmek veya son çare olarak bir teknisyenle önceki sürüme geri dönme konusunda konuşmak faydalı olacaktır. Burada gördüğümüz hiçbir şey sorunu çözmezse, o zaman bilgisayarı, belleği, diski ve diğer bileşenleri belirli araçlarla test edebilecek birine götürmek mantıklı olacaktır. Ve eğer bu da işe yaramazsa, %100 işe yarayan bir çözüm var, çöpe atın ve yenisini alın.